Evet arkadaşlar, bugün size Renault 12 TSW'yi tanıtacağım. Evet, gördüğünüz gibi arabamız çok şekil ve nazir bir şekilde durmakta. İlk baş arabamızın aynalarından başlayalım. Gördüğünüz gibi 360, 180, 520 alayına dönüyor. Daha sonra kapılara gerek. Hidrolik direksiyon, iman gücü değil. Tamamen bilek gücü. Hidrolik midrolik bakmayın. Aracımızın motor bölümü. Evet, gördüğünüz gibi egzoz. Burada su, bilmem davazingo. Aracımızda 4 tane çelik jant. Ölümüne çelik. Aracımızda Xenon far sistemi bulunmakta. Aracımızın egzozu hiçbir Renault'da olmadığı gibi Abarth egzozu. Aracımızda görünmez park sensörü bulunmakta. Bildiğin görünmüyor. O şekil. Daha sonra aracımızın vitesini hiçbir şekilde debriyaja dokunmadan atabiliyoruz. Direksiyon hidrolik. Cam açacağı falan o şekil. Delikanlı adam manuel kullanır. Tam bir delikanlı arabası. Daha sonra silgeçler ölümüne <laughs> anas derlenmiş silgeçlerin. Gördüğünüz gibi sis lambaları bu da ekseni. Daha sonra arabamızda birçok hava yastığı bulunmakta. Biz bunu genelde misafir çok geldiği zaman söküp eve götürüyoruz, havalı yastık diye seviniyoruz. Gördüğünüz gibi emniyet kemeri. Daha sonra arabamızda 6 tane şey bulunmakta. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, bir tane de viteste. Daha sonra aracımızın arkasını görüyorsunuz. Tam 5 kişilik. Evet, üstü sunrooflu. Her daim açık bir araç. Görüyorsunuz bagaj hacmi ne kadar geniş. Tabi burada da bir tane park sensörü. Bu da görünmüyor. Boşuna görmeye çalışmayın. Daha sonra silgeç açacakları. Sinyal falan işler işte. Direksiyon serçe parmak. Görüyorsunuz ne kadar kolay olduğunu. Silgeçler. Evet, motor kısmı. Egzozumuz burada. İçinden nasıl derlenmiş. Çöp bulamadık, buraya attık. Burada bir hava filtresi. Burada su kaynatıyoruz, çay içiyoruz.
Aracımızın altına bakarsak yere çok basık bir durumda. İki karış tuttuğumuz zaman buraya bir tane iki tane not 2 attım mıydı arabanın altı yere birebir. Gördüğünüz gibi süspansiyonlar. Gördüğünüz gibi arabamızda çok basık bir araç, sürüngen. Aracımız aynı zamanda tüplü ve öfkeli. Tüp, dizel, benzin, alay var. Hangisini doldurdun gez. Aracımızda her türlü seçenek var. Otomatik kapı, cam açacaklar ölümüne manuel. Gördüğünüz gibi küllük. Evet, burada su var. Biz böyle pikniğe gittim miydi buradan suyu çıkartıyoruz. 10 numara çay iç. O biçim. Görüyorsunuz taşınabilir rüzgarlık. Bunu arada bir takıyoruz. Gerek olmuyor ha rüzgara. Aracımız tam 500 beygir olup çift çeker, 4 çeker, 10 çeker, her türlü çeker. Dağ demez, bayır demez çeker. O şekilde bir sistem. Daha sonra arabamızda klima bulunmakta. Çorum kaloriferi. Yalnız bu arabada kalorifere, klimaya gerek olmuyor. Camlar pür pür gördüğünüz gibi. Camlar pür pür. Gel hey, hey yavrum hey.
Gençler ne oluyor orada gençler?
Hayırdır lan? Tabi haydarımız da bulunmakta. Hayırdır lan? Gördüğünüz gibi arabamızda her şey mevcut. 360 aynaları. Kapılar full otomatik. Evet, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha sonra görüşmek üzere.